Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere halka arz hisselerimizi takip etmeye devam ediyoruz. Halka arz olacak yeni hisselerimizin onaylı izahnamelerini de yayınlandığını buradan sizlerle paylaşmıştık. Özellikle bu hafta Tureks Turunç Madenciliğin de onaylı izahnamesi geldi. Günü belli oldu, talep toplama tarihleri, katılım endeksleri, gelen paranın nerede kullanacağı belli oldu. Bunları sizlerle paylaşacağız. Önce yarın Tap Gıda'nın dördüncü tavanını yapacağını şurada da bir işaretleyelim. Umarız yapacak yani, bir sıkıntı olmazsa. Arkadaşlar, Tureks Turunç Madencilik A Ş onaylı izahname yayınlandı. Biraz geç de olsa yayınlandı. Şöyle bir detaylara değinelim. M A R B L kısa kodu ile halka arz olacak. iki üç Kasım Perşembe ve Cuma günü saat on otuz ile bir arasında. Daha önce de söylemiştik. Tamamı eşit dağıtımlarda normal hisse alımı gibi emir veriyorsunuz. Perşembe günü on otuzda başlayacak bire kadar. Cuma günü yine on otuzda başlayacak bire kadar ve Cuma günü akşam saat altı buçukta sonuçlar açıklanacak. Kaç kişi katılmış, kaç lot dağıtılmış, bunların hepsini biz de buradan paylaşırız sizlerle. Fiyatı on lira doksan yedi kuruş. yüzde on sekiz iskontosu var arkadaşlar. Dağıtım şekli tamamı eşit demiştik. T bir T iki bakiye kullanılabilir. T bir T iki bakiye neydi? Perşembe ya da Cuma günü sattığınız hissenin parasıyla başvuru yapabileceksiniz. Yani orada eksi hesabınız değil de hani sattığınız hissenin bir blokale hesabı var ya, o blokale hesapla başvuru yapabilirsiniz. Gayet güzel. Toplam dağıtılacak lot sayısı sermaye arttırımı olarak kırk sekiz milyon altı yüz bin lot, ortak satışı olarak on milyon lot, toplamda elli sekiz milyon dokuz yüz bin lot toplam dağıtılacak lot arkadaşlar. Ortak satışı pek iyi değil ama yine de sermaye arttırımı daha fazla. Halka açıklık oranı yüzde yirmi beş nokta seksen olacakmış. altı yüz yetmiş altı milyon T L'lik bir arz büyüklüğü var. Tahta büyüklüğü var. Öyle aşırı derecede büyük bir tahta değil. Küçük bir tahta da değil. Güzel. Peki halka arz geliriyle gelen parayla ne yapacaklar? yüzde otuz beşi ile finansman maliyetinin azaltılması. Yani anladığımız kadarıyla bankalardan çekilen faizli kredilerin hem borcu ödenecek hem de oradan gelen parayla belli yatırımlar yapılacak. Fabrika, fabrikada kapasite artırıcı makineye yatırımı ve teknolojik yatırımlar ile enerji maliyetinin düşürücü yatırımlar yüzde otuzu. Yani hem teknolojik makine yatırımı yapılacak hem de enerji maliyetini düşürücü yatırımlar ne oluyor? Güneş paneli oluyor. Değil mi?
yüzde otuz otuz beşi yine işletme sermayesinin güçlendirilmesi sermayeyle konulacak. Güzel. iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yıllarında sırası ile faaliyetler nasılmış? Dönem varlıklar dört yüz otuz yedi milyondan altı yüz yetmiş bir milyona, oradan da sekiz yüz yetmiş beş milyona çıkmış. Güzel. Duran varlıklar üç yüz yet-, üç yüz kırk bir milyondan altı yüz bir milyona, oradan da iki yüz seksen iki milyona düşmüş denmez de bu iki çeyreklik iki yüz seksen iki milyon, bu artacaktır yıl sonuna kadar. Toplam varlıklar yedi yüz yetmiş dokuz milyondan bir nokta iki milyara, oradan da bir nokta yedi milyara çıkmış. Güzel arkadaşlar. Kısa vadeli borçlar üç yüz seksen dokuz milyondan beş yüz yetmiş dokuz milyona, oradan da yedi yüz kırk üç milyona çıkmış. Burada biraz artış var. Uzun vadeli borçlar yüz kırk dokuz milyondan iki yüz yirmi dört milyona, oradan da üç yüz on üç milyona çıkmış. Öz kaynaklar iki yüz kırk milyondan dört yüz altmış dokuz milyona, oradan da altı yüz yetmiş sekiz milyona çıkmış. Öz kaynaklarda sıkıntı yok, güzel. Ama kısa ve uzun vadeli yükümlülüklerde, borçlarda biraz artış var. Buna dikkat etmekte yarar var. Brüt karı iki yüz yirmi bir milyondan dört yüz doksan dört milyona, oradan da üç yüz iki milyona çıkmış diyelim. Çünkü iki çeyreklik, bu çeyreklik bu üç yüz iki milyon. Güzel. Esas faaliyet karı seksen üç milyondan yüz elli milyona, oradan da doksan iki milyona çıkmış. Güzel. Net dönem karı da yirmi sekiz milyondan doksan altı milyona, oradan da iki çeyrekte otuz yedi milyona çıkmış arkadaşlar. Tureks Turunç Madencilik bildiğimiz kadarıyla güzel bu mermerle alakalı maden işleri yapıyorlar. marbl kısa kodu da zaten mermerin İngilizcesi oluyor arkadaşlar. Güzel bir kod almışlar. Yani bütün bir sektörün kısa ismini borsadaki kendi kısa kodları olarak ayarlamışlar. Güzel. Önemli taahhütleri paylaşalım. Halka arz edilen pay sahiplerinin sağlanacak kaynak ile otuz gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmaktaymış. Yani otuz gün boyunca halka arz edilen fiyattan on lira doksan yedi kuruştan aşağıya sarkarsa bir alım yapılacak arkadaşlar. Yani on lira doksan yedi kuruşun altına sarkması istenmiyor. Bu güzel bir şey. Bir yıl boyunca bedelli veya bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacağı, dolaşımdaki payların artmasına sebep olacak şekilde satışa ve halka arza konu edilmeyeceği, pay satılmayacağı, şirket ortakları tarafından bir yıl boyunca pay satılmayacağı, halka arz fiyatının altında satış yapılmayacağı taahhüt edilmiş. Yani bu aslında bütün halka arzlarda standart bir taahhüt diyebiliriz. Tacirler yatırım Konsorsiyum lideri tüm banka ve aracı kurumlardan normal hisse alım ekranından saat on otuz ile bir arasında emir vererek başvurunuzu yapacaksınız. Büyük bir ihtimal yüzde doksan dokuz ihtimalle de Cuma günü akşam saat altı buçuktan sonra sonuçlar açıklanacak arkadaşlar. Biz katılacak mıyız? Evet, katılacağız. Daha önce söylemiştik kaç lirayla katılacağımızı. Biz çoğunlukla her halka arza, özellikle bu tamamı eşit dağıtım olan halka arzlara bin T L hani yedek akçemizden ayırıyoruz. Nasıl olsa diyoruz ki Cuma günü akşam iade oluyor. iki yüz lira dağıtsa, üç yüz lira dağıtsa yedi yüz liramız hemen iade oluyor diyoruz kendi kendimize. O yüzden hesap kitap yapmaya gerek yok. Vay efendim on beş lot verir, vay, vay efendim yirmi lot verir. Tek olay burada fazla hesapla başvuru yapanlar, annesinin, babasının, eşinin, çocuğunun, dayısının, amcasının hesabıyla başvuru yapanlar, onlar için bir ana para ihtiyacı var. Her birinden biner T L koymaları zor olabilir. Ya da bu iadeleri takip etmeleri zor olabilir. O yüzden ben tek hesaptan başvuru yaptığım için uğraşmıyorum. Vay efendim iki yüz elli lira mı atayım, üç yüz elli lira mı atayım diye uğraşmıyorum. Katılıma göre zaten büyük bir ihtimal düşük bir lot dağıtılacak. on beş yirmi lot arası dağıtılır diye tahmin ediyorum. iki yüz elli üç yüz lira, dört yüz lira, en fazla beş yüz lira yeterli olacaktır arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi yedek akçemizden bin liramızı atarız. Cuma günü akşam saatlerinde de sonuçlar belli olur. İadelerimiz yapılır diye düşünüyoruz. Buradan tekrar hatırlatmak istiyoruz. Halka arz menüsünden değil. Hangi bankayı kullanıyorsanız, hangi aracı kurumu kullanıyorsanız kullanın. Normal hisse alım ekranından marbl nokta h e kısa kodunu buluyorsunuz. Emir veriyorsunuz. Diyorsunuz ki kardeşim ben işte otuz lot istiyorum, kırk lot istiyorum, elli lot istiyorum. Emri veriyorsunuz. Orada zaten emriniz alınmıştır diye bir ibare çıkıyor. Blokade kalıyor sizin emir verdiğiniz kadar para. Akşam, Cuma günü akşam altı buçukta emriniz gerçekleşiyor. Örnek veriyorum on sekiz lot emriniz gerçekleşti. Kalan para anında iade oluyor yatırım hesabınızda ki parayı normal hesabınıza aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel, onaylı izahname güzel. marbl kısa kodu güzel. Normal hisse alım ekranından başvuru yap-, yapmak güzel. Tamamı eşit olması güzel. Bizce güzel. Bakalım kaç kişi başvuru yapacak. Bakalım kaç lot dağıtım olacak. Biz yine büyük bir ihtimal bunun hakkında da videoyu çekeriz, sizlerle paylaşırız. Biz başvuru yapacağız dediğimiz gibi bin lirayla başvurumuzu yaparız arkadaşlar. Biz buradayız. Tekrar görüşeceğiz. Bakalım bu hafta halka arzlar için performanslar nasıl geçecek. Görüşürüz arkadaşlar.